Gel gel. Gel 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 şuraya bakayım, topla topla. La oğlum dikkat etsene. Arabanın arkasında servet yatıyor, servet. Topla topla.
Hayırdır Amir ya? Ne var arabanın arkasında?
Servet var oğlum, servet.
Oğlum ne var ya, söylesene.
Tabii ki de gerçeğinin aynısı olan kaçak çay.
Vallahi mı?
Vallahi gerçeğinden ayırt edilmiyor. Ağızda dağılan bir tadı var.
Kardeş biz de bir bardak içsek mi ya? He?
La oğlum bir bardak çay 7 milyon olmuş la. Artık ikram bitti beyler.
Kardeş 7 milyona bir bardak çay mı olur la?
Bak biricik canım kardeşim. Artık kafede çay içmek için kredi notuna bakıp memur kefil istiyorlar. Artık çay ikram zamanı bitti. Bitti. Beyler pamuk eller cebe cebe.
Vallahi doğru söylüyor. O zaman hepimiz birer lira verek bir bardak çay istek.
Aynen, tadına bakalım, güzelse alırız bir iki kilo.
Aynen beyler.
Kaçak çay. Alın beyler, alın, için için. Bu sizin hakkınız zaten, için.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Oo muhteşem ya, çok beğendim ben de.
İçin kardeşlerim, için. Kurbanlık danaya ortak girer gibi 7 kişi bir bardak çaya girdiniz. Maşallah maşallah güzel. Bakın ağız tadıyla için ha. Soğutmayın. Çünkü çay sıcak içilir.
Baba ver de bir yudum da biz çekek la.
Abi gayet iyi ya.
Evet beyler, çay muhabbetiniz bittiyse artık pamuk eller cebe. Kim ne kadar alıyor?
Kilosuna kadar abi.
Kilosu mu? 50 liracık, 50.
Etme Amir kardeşim, çok değil mi ya?
La kardeşim bardağına 7 milyon verdiğin çayın kilosuna 50 lira çok mu diyorsun? Tamam la, satmıyorum, satmıyorum. Kendim içeceğim ya. Benim değil mi? Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Tamam tamam ya, ben alıyorum. Ben alıyorum.
Baba oradan da bir kilo bana ver.
Yok kardeşim satmıyorum, Allah Allah, satmıyorum.
Alacağız abi, yapma ya.
Baba alacağız, sıkıntı yok ya.
Kardeşim etme eylem, alacağız tamam. Ne diyorsan tamam alacağız.
Bakın beyler, çay artık lüks oldu. Bakın zengin insanlar villalarında, teknelerinde çay içiyorlar artık. Ben de siz de çay içebilin diye bu kaçak çayı ta nerelerden kaçırdım.
Neyse kardeş, sen kaç kilo alıyorsun?
O zaman 1 kilo alayım abi.
1 kilo, ver parayı. Sen kaç kilo alıyorsun?
Ben de 2 kilo alayım abi.
2 kilo, güzel. Sen?
3 kilo da ben alayım.
Aferin, ver ver ver. Ver. Sen kardeş?
1 kilo baba.
Aferin, ver parayı şöyle bakayım. Güzel. Allah bereket versin be. Çayla çorba paramız çıktı. Kaçak çay.